Evet, bugün Çanakkale'nin en güzel yerlerinden birisine gidiyoruz. Bugün de Kilitbahir Seyir Terası'na gidiyoruz. Buranın görüntüsü, manzarası gerçekten çok güzel. Gitmeye değer bir yer. Bugün buraya nasıl gidilir? Manzarasını her şeyle burayı bugün tanıtacağız.
Namazgah Tabiyası'ndan Seyit Onbaşı heykeline doğru giderken işte tam Seyit Onbaşı heykeline dönen virajı geçmeden bu sağ tarafta işte gördüğünüz Rumeli Hamidiye Tabiyası yazıyor. O tabelayı takip edip bu yola, bu taşlı yola giriyoruz. Evet, bu yolda Kilitbahir'in içine doğru gelirken hemen karşıda gördüğünüz gibi tabelalar var. Orada Kilitbahir Seyir Terası tabelası var. İşte bu tabelanın yönünü takip ettiğimizde tabelalar bizi Kilitbahir'e seyir terasına kadar götürüyor.
Evet, işte Kilitbahir Seyir Terası burası. Burası alan başkanlığı tarafında yapıldı. Burada yazın aynı zamanda bir işletme var. Bir kafe şeklinde bir işletme var burada. Kış aylarında soğuk havalarda burası kapalı ama yazın burası açık. Burada hem yiyecek içecek servisi yapılıyor. Ama burası daha çok buraya yeme içme için değil, işte bu manzarası için gelinir. Bu manzara gerçekten çok farklı, çok güzel. İşte şu anda gördüğümüz en alttaki yer Kilitbahir. Hemen Kilitbahir Kalesi, Namazgah Tabiyası, Çanakkale Boğazı ve karşınızda aynı zamanda da Çanakkale. Çok muhteşem, çok güzel bir manzarası var. Bugün hava rüzgarlı biraz ama yine bu manzaraya değer diye düşünüyorum. İşte işletmenin olduğu yer burası. Karşıda hemen Yolcu ve Türk bayrağı var. İşte bu kısımda Çanakkale'nin manzarasının en güzel olduğu yer burası. Özellikle burası geceleri de çok güzel oluyor. Gece buraya aşk gemisi dediğimiz kruvaziyeler gelince çok daha güzel bir manzara.
Evet, işte burası da dünyanın en güzel köylerinden birisi Kilitbahir Köyü. Buranın da tanıtım videosunu çekmiştim. Hemen sonuna onu da ekliyorum. Onu da izleyebilirsiniz.